Merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomda sizlere süs eşyası yapımı videosu çekiyorum. Hadi başlayalım. Malzemelerimiz ilk olarak böyle bir kalem. Sonra iki tane sürpriz yumurtalardan çıkan sarı kutular. Evet, malzemelerimiz bu kadar. Eğer böyle bir şeye burun yapmak istiyorsanız onu da pomponla yapabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, başlayabiliriz. Evet, ilk olarak bundan başlamak istiyorum. İstediğiniz şekilde bunların üzerine güzel güzel resimler çizeceğiz şimdi. Hadi başlayalım. İlk olarak kalemimizi açıyoruz. Ve kapağını şöyle arkasına takıyoruz. Galiba takılmıyor. Yok yok, takılıyormuş. Tamamdır. Evet, böyle. Hadi başlayalım. İlk olarak ben kutumuza bir göz çizmek istiyorum. Boyutlarını aynı yapmaya dikkat edelim. Evet. Böyle bir şey yaptık. Bu ağlayan surat olsun. Evet, böyle bir ağlayan surat. Birazcık üzgün olmasını istiyorum. Evet, böyle bir surat yaptık. Evet, böyle bir surat oldu. Bunu burnunu yapmayı unutmayalım. Evet, burnunu da bu şekilde yaptım. Bence gayet güzel oldu. Bunu kurutacağız şimdi. Bunun kurumasını beklerken diğerine geçelim hemen. Evet, böyle bir yine aynı şekilde bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar, böyle. Şimdi bunu yapalım o zaman. Evet arkadaşlar. Buna da sevimli bir yüz yapmak istiyorum. Ben daha önce bu şeylerden yapmıştım zaten. Eşyalardan. Onların size örneklerini de göstereceğim birazdan. İki tane yapmıştım yine böyle. Onların arkadaşlar yumurtası daha büyüktü. Birazcık silinmiş olabilir. Şöyle daha büyük yumurtalar. Bu daha böyle şey olmuştu. Şimdi ben bunu yapmak istiyorum arkadaşlar. Buna. Çünkü bu silinmiş, bir de kötü olmuş. Hemen bunu yenileyelim. Evet arkadaşlar, bunu böyle yeniledim. Aynı yüzü çizmeyeceğim arkadaşlar. Vazgeçtim aynı yüzü çizmekten.
Farklı bir yüz çizeceğim. Bu arada arkadaşlar böyle değerlendirebilirsiniz. Bakın ben içine lastik tokalarımı koydum. Evet, böyle. Şimdi arkadaşlar bunu da daha değişik bir şey yapmak istiyorum. Bunu bir dahaki videomda yapacağım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu arada niye bunu bu videoda yapmıyorum arkadaşlar? Çünkü böyle daha ilerlemiş, daha güzel fikirler bulmaya çalışacağım. Yani bunlar birazcık klasik oldu gibi geldi bana. Yine de siz beğenmişsinizdir umarım. Videoma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.